Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Malum geçen geçtiğimiz haftalarda Enerji Bakanı Bayraktar'ın açıklamalarının ardından yenilenebilir enerji hisselerindeki hareketlilik devam ediyor. Bu yıl en fazla iş anlaşması yapan yenilenebilir enerji şirketlerini öne çıkacak mı hep beraber izleyeceğiz. Tabii ki Ekos tarafında inanılmaz bir anlaşma vardı bugün itibariyle ve hissede tavanda zaten gerçekten General Electric'le yapılan anlaşma az bir anlaşma değil. on dört nokta yedi milyon euroluk bir anlaşmaydı. Şöyle baktığımızda yılbaşından itibaren en fazla hangi şirket ne kadarlık bir anlaşma imzalamış? Gelin şimdi sizinle beraber bunlara bakalım. Ekos ilk sırada yüzde yüz kırk sekizlik bir şöyle baktığımızda bir iş anlaşması artışı var. Yani Ekos Elektrik iki bin yirmi üç yılında bir milyar dört yüz seksen milyon euroluk bir anlaşma, milyonluk bir anlaşma varken iki bin yirmi dörtte iki nokta iki milyara yükseltmiş bunu. Kontrolmatik'te e, buradaki iş ilişkileri yüzde yüz otuz dört artmış. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık e, beş milyara yakın bir iş ilişkisi açıklarken iki bin yirmi dört yılında altı buçuk milyara yükseltmiş. Y O Teknoloji iki bin yirmi üç yılında yaklaşık sekiz milyarlık bir iş ilişkisi açıklarken bu yıl yedi nokta altı milyarlık bir iş ilişkisi açıklamış. yüzde doksan yedilik bir artış var. Europower tarafı iki bin yirmi üç yılında sekiz milyarlık bir iş ilişkisi açıklarken şu anda bu rakam beş nokta bir milyar. Ee, burada da yüzde altmış üçlük bir artış görünüyor ama burada bir hatalı bilgi olabilir. Onu da söyleyelim. Gelelim Orge tarafında. Orge iki bin yirmi üç yılında yaklaşık iki buçuk milyarlık bir anlaşma imzalarken bu yıl bir nokta iki milyarlık bir anlaşma imzalamış ama daha yılın bitmesine iki aydan fazla bir süre var. Onu da söyleyelim. Gelelim Say Yenilenebilir Enerji tarafında iki bin yirmi üç yılında bir nokta bir milyarlık bir anlaşmaya imza atmış. Bu yıl ise dört yüz altmış iki milyonluk bir anlaşmaya imza atmış. Evet, Girişim Elektrik tarafında iki bin yirmi üç yılında on üç milyarlık bir anlaşmaya imza atılmış. iki bin yirmi dört yılında ise beş nokta bir milyarlık anlaşmaya imza atılmış. Astor tarafında geç, iki bin yirmi üç yılında yirmi bir milyar, bu yıl ise yedi nokta üç milyarlık bir iş ilişkisi açıklanmış. C V Enerji tarafına bakalım. dört nokta dokuz milyar, bu yıl ise on dört nokta üç milyar. Gerçekten burada E, devasa bir artış dikkat çekiyor C V Enerji tarafında. Tabii panel üreticisi, e, diğerlerine baktığımızda C V Enerji panelle e, farklı bir kulvardan ilerliyor diyebiliriz. Smart Güneş Enerjisi iki bin yirmi üç yılında on milyarlık bir anlaşma var. iki bin yirmi dörtte ise üç nokta bir milyarlık bir anlaşma var. Gördüğünüz gibi e, enerji şirketlerinde hareket devam ediyor. E, devam edecekmiş gibi de görünüyor. E, özellikle elektrik fiyatlarında birazcık daha toparlanma, yukarı yönü, yönlü bir ivmelenme olursa eğer, e, burada da öne çıkacak olan şirketler yine yenilenebilir enerji sektörüne ürün üreten şirketler ön plana çıkacakmış gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.